Kanka, Rafa Silva nasıl Beşiktaş'a geldi?
Ya biz Fener'e de Jose Mourinho geldi ya.
Evet, zaten Jose Mourinho çok iyi transferler yapar.
Ya yani bilmem yani. Lukaku'yu falan yapacağım diyor da yani Lukaku kötü ya.
Ya oğlum neresi kötü? Ama neyse, benim canım sıkıldı. Biraz oyun oynayalım ya.
Ne oynayalım? Abi bir yerlere gidelim bence.
Tamam, gel biraz dolaşalım.
Ya gel gel biraz dolaşalım. Ya bu bitkileri kim tıraş etmiş ya, çok güzel.
Evet, buralar da çok güzel olmuş ha.
Aa kanka lan bak, ben buraları hiç görmemiştim yani. Gel.
Aa, yeni salıncak gelmiş buraya.
Harbi ya, bu ne ya? Neyse.
Neyse.
Böyle ilk defa görüyorum ha. O ne?
O ne? Kaç! Yunus! Kaç ver! Yunus, kaç!
Kaç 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 kaç. Kaç. Şurada gidiyor.
Demek girilmez alana girdiniz ha? Demek girilmez alana girdiniz ha? Demek girilmez alana girdiniz. Demek girilmez alana girdiniz. Yunus. Burası çok korkunç. Orada da bir büyücü gördük. Oğlum biz niye girilmez yazan yere girdik ki ya?
Harbi.
Oğlum yavaş yavaş çıkalım.
Lan eşya havada uçuyor.
Oha! Eşya havada uçuyor.
Oha!
Oha! Eşya havada uçuyor. Ay, kaç! Barış!
Yunus kaç! Yunus kaç! Aa, burada. Yunus kaç!